Evet, e, Solarex Güneş Enerjisi'nden canlı yayınımız devam ediyor. Her zamanki dostlarımızla beraberiz. Öncelikle dün akşamki müthiş buluşma için tekrar sana çok teşekkür ediyorum. Sektörümüzde birbiriyle rakip olmasına rağmen iki yüz elli tane firma kişi bir araya geldi. Çok keyifli bir geceydi. Çok teşekkürler.
Ee, asıl teşekkürü ben ederim. Ee, burada sizin organizasyon becerinizden, e, kabiliyetinizden, yetkinliğinizden faydalandık. Ee, çok keyifli bir geceydi. Sektör dostlarını bir arada görmekten çok keyif alıyoruz. Ee, biz hepimiz birbirimizi tamamlıyoruz. Aslında pazar yeteri kadar büyük. Ben rekabet kavramına hiç inanmadığımı defalarca söyledim. İşini doğru yapan e, herkes pazarı büyütür. E, o yüzden hep beraber pazarı büyütmek varken e, birbirimizle uğraşmanın bir anlamı yok. Ee, sağ olsun e, bütün konuklarımız bizi kırmadı. Orada beraber olduk. Ee, bundan sonra da aynı ilkeyle çalışmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkürler. Peki Hakan, I B C Solar Türkiye'de kısaca ne yapıyor? Bir özetler misin?
Ee, I B C Solar Türkiye'de biraz hızlı gidiyor. Ee, daha evvelden de belirttiğim gibi bizim e, örgütlü bir yapımız var. Biz o yapıya çok inanıyoruz.
Bir onu kısaca özetler misin?
Aşağı ee, bizim bir franchise yapımız var. Ee, bölgelerinde e, bizim benim kadar sektör heyecanı olan, güçlü, kurumsal ilişkileri olan, etik kaygıları ve değerli olan firmalardan bir partner ekibi oluşturduk. Aşağı yukarı yirmi bölgede e, otuz beş ile tekabül eden yirmi bölgedeyiz. E, bireysel pazar başladığı zaman onların altında bir örgütle ben dört yüz noktasına ulaşmayı planlıyorum. E, bu sene sonu hedefimiz otuz franchise'e e, ulaşmak. E, kaliteli büyüme gibi bir hedefimiz olduğu için çok hızlı hareket etmiyoruz. Gönül birlikteliği yapabileceğimiz, çalışmaktan keyif alacağımız dostlarımızla e, bu pazarı büyütmek ve pazarda domine edici e, unsur olmaya çalışıyoruz.
Peki şu andaki bir güncel projelerinizden bahseder misiniz? Neler var? Kaç megawattlık bir hedefiniz var mesela iki bin altı son, iki bin on altı sonunda?
E, şu an e, santraline başladığımız, devam eden, biten e, yaklaşık bu seneyi bir elli megawatt gibi bir rakamlarla tamamlamayı planlıyoruz. Önümüzdeki sene hedefimiz biraz daha agresif. E, tabii biz e, I B C merkez olarak koymuş olduğumuz hedeflerimizi e, bayilerimizle stratejik e, toplantılarla e, tamamlayarak e, önümüzdeki sene bir e, yüz elli megawatt bandında olmamız gerektiğini öngörüyorum. Şimdiden onun hazırlıklarını yapıyoruz. E, ekibimizi daha donanımlı, daha yeterli, daha yetkin hale getirmeye, e, hızlı büyümeye çalışıyoruz.
Peki biliyorsun son zamanlarda hep bir gündemimizde gözetim vergisi gelmesi beklenen anti-dumping var. Bu konuda düşüncelerin nedir senin?
E, sektörde e, Beni e, en çok en çok hayal kırıklığına uğratan e, olaylardan bir tanesidir. Şuna katılıyorum. Yerli üreticilerin sorunları olduğunu, Çinlilerle rekabet etme şanslarının az olduğu kısmına katılıyorum. Ama hiç kimse unutmasın ki hiçbir yol, çıkış yolu diğerlerini yasaklayarak olmaz. Burada bir çözüm varsa bunu hep beraber bulabiliriz. Burada çok farklı seçenekler yaratabiliriz. Ee, yerli üreticilerin kalitesini de arttıracak, onların verimliliklerini de arttıracak, rekabet edecek koşulları sağlayabiliriz. Ama bu yasaklayarak olmaz. Ee, yani bunun ben çok etkili ve e, doğru bir yöntem olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Hep konuşuyoruz seninle. Ee, senin örgütçü yapın da bu soruyu sormama bir sebep. Bu sektördeki sivil toplum örgütleri ne yapıyor sence? Konumları nedir? Fonksiyonları nedir? Çünkü bir sivil toplum örgütü problemimiz de var sanırım.
Ee, valla Ateş, bu to, e, bizim sektörün e, en büyük sivil toplum örgütü sensin. Sen ve organizasyon, Solar Baba organizasyonu. Ee, ben maalesef yani isim vermeden devam edeceğim. Ee, diğer sektör paydaşlarının e, benim arzu ettiğim ve umut ettiğim e, yapıda ilerlediğini düşünmüyorum. Eleştirilerim var. E tabi bu eleştirileri yaparken öz eleştirilerim de var. E, bizler de biraz taşı, elimizi taşın altına koymamız gerekliliği var. Hani bizler de mücadele etmeliyiz. Eleştirdiğimiz zaman nasıl yapılacağını da gösterebiliyor olmamız lazım. E, seninle de zaman zaman bunları konuşuyoruz ama e, normal giden, hızlı gelişen pazardaki mücadelemizden biraz vakit ayırmıyoruz herhalde. O yüzden biraz kendimize de öz eleştiri yapalım. E, ama bu sektörün gerçekten çok doğru ifade edilmeye, ee, çok doğru bürokrasiyle özel sektörün birleşmesine aracı köprü olmaya ihtiyacı var. Ee, burada bizim en kolay yaptığımız sana derdimizi anlatıyoruz. Ee, Ateş şunları toparla, raporla, yukarıya e, sun diyoruz. Bu kadarla kalmamalı. Ee, burada aktif olarak bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Son olarak da fuarı sorayım. Sen de uzun zamandır fuara katılıyorsun. Bu sene nasıl geçiyor?
Ee, her sene daha iyi geçiyor. Ee, katılımcılar çok iyi. Bu e, uluslararası en büyük fuarlardan biri olmaya aday. Zaten olma e, yoluna da girdi. Eskiye nazaran her şey çok daha farklı. Yine aynı kalabalık var ama şu anda e, yatırımcılarımızla iş konuşuyoruz. Ben Türkiye'deki en büyük problemin yatırımcı problemi olduğunu düşünüyorum. Yatırımcı ne istediğini bildiği sürece sahada doğru işler doğru şekilde yapılır. Doğru ürünler kullanılır. Doğru sonuçlar alınır. Pazar böylelikle büyür. Eee Yani ben standımda bütün arkadaşlarımın iş ve iş detaylarını konuşuyor olmaktan çok mutluyuz. Ee, yatırımcılarımıza da teşekkür ederiz. Yani pazar çok doğru yolda büyüyor. Ee, bu bizim yarın hedeflerimizi de e, pekiştiriyor. Gayet mutluyuz.
Keyifli sohbet için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.